Altaş TV ana haberden iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada Ordu'yu ilgilendiren ne varsa ekranlarınıza taşıyacağız. Bugün Altaş TV olarak yeni yayın dönemimiz başladı. Yeni yayın döneminin ilk haber bülteninde karşınızdayız. İnşallah sezon boyunca güzel haberler verdiğimiz, üzücü haberler vermediğimiz bir yıl olur diye temenni ediyoruz. Ve yeni yayın dönemimizin hem televizyonumuz hem de Ordu için hayırlı olmasını temenni ederek bültene başlıyoruz. Aslında dolu bir bülten var. Maalesef asayiş olayları var çok sayıda. Diğer taraftan Ordu'nun, daha doğrusu Türkiye'nin gözü kulağı Fatsa'da. Fatsa'da biliyorsunuz yol çalışmaları esnasında kazı alanı lahit keşfedilmiş ve o alan kazı alanına dönüştürülmüştü. Belki de bugün Türkiye televizyonlarında bir lahit açıldı canlı yayında. İçinden hangi tarihi eser çıktıysa ekranlara taşıdık. O anları ekranlara getireceğiz. Çok sayıda haberimiz var ama öncesinde bir vaka tablosuna bakalım. Türkiye'deki son vaka tablosu ve son rakamlar hangi şekilde ekranlarınıza taşıyalım. Türkiye'de toplam dün 341.221 test gerçekleştirildi. 25.861 vatandaşımızın testi pozitif çıktı. 228 vatandaşımız yaşamını yitirdi. 24.875 kişi de iyileşerek koronavirüsü atlatan kişi sayısı. Ve şu saatlerde devam eden bir kabine toplantısı var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında. O toplantı bittiğinde de Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamaları oldu. Özellikle salgınla ilgili değerlendirmeleri olmasını bekliyoruz. Ve bülten içerisinde denk geldiği takdirde o anları da canlı olarak ekranlarınıza getireceğiz. Diyerek gündeme geçelim. Hatırlarsınız geçtiğimiz hafta içerisinde Ordu'da FETÖ operasyonu gerçekleştirilmişti. 10 kişi Gülyalı ilçesinde toplantı halindeyken suçüstü basılmıştı. Farklı illerle toplam 43 kişi gözaltına alınmıştı. O kişilerin emniyetteki sorguları tamamlandı ve 43 kişi bugün sabah saatlerinde adliyeye çıkartıldı.
42 şüpheli sabah saatlerinde adliyeye sevk edildi. Ordu Cumhuriyet Başsavcılığınca FETÖ-PDY'nin yeni il yapılanmasına yönelik soruşturma kapsamında operasyon düzenlenmişti. 6 ay süreyle iletişimin dinlenmesi, teknik araçlarla izleme ve fiziki takip sonucu 16'sı KHK ile ihraç edilen kamu görevlisi olmak üzere 44 şüpheli gözaltına alındı.
Yeni yapılanmada mütevelli üyesi olarak tanımlananlar dahil 10 şüpheli Gülyalı ilçesindeki restoranda toplantı sırasında himmet olarak aralarında topladıkları paralarla suçüstü yakalandı. Şüphelilerin ev ve iş yerlerinde yapılan aramalarda örgüte ait olduğu değerlendirilen 370 bin lira, 100.665 dolar, 17.150 euro, 1,5 kilogram altınla bir ruhsatsız silah, 11 mermi, şüphelilere ait dijital materyaller ve çok sayıda örgütsel doküman ele geçirildi. Şüphelilerin topladığı parayla cezaevindeki örgüt üyelerinin ailelerine süt dağıtımı adı altında yardım yaptığı belirlendi. Ayrıca ev kiralayıp örgüt üyelerinin çocuklarına eğitim verildiği ve şüphelilerin yurt dışına kaçan örgüt üyeleriyle görüntülü görüşme yaptıkları da tespit edildi. İl Emniyet Müdürlüğü'ndeki sorgularının ardından 44 şüpheliden 42'si adliyeye sevk edildi. Gözaltındaki 2 şüphelinin ise emniyetteki sorgusu sürüyor.
Efendim, AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş önümüzdeki hafta sonu Ordu'ya gelecek. Ordu'da AK Parti Ordu İl Başkanlığı'nın İl Danışma Meclisi toplantısına katılacak ve bu toplantının ardından da il genelinde bir dizi ziyaretler gerçekleştirecek. Bu haberi de sizlerle paylaşmış olalım. Ve gün içerisine dönüyoruz. Gün içerisinde Altınordu ilçesinde silahlar konuştu. Altınordu ilçesinde bir otelin önünde iki kişi arasında tartışma yaşandı. Tartışma silahlı kavgaya dönüştü ve silahlı kavgada bir kişi yaralandı.
Ordu'nun Altınordu ilçesinde tabancayla vurulan kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre Şarköy Mahallesi Atatürk Bulvarı'nda kaldırımda yürüyen BS, otelin önünden geçtiği sırada henüz belirlenemeyen nedenle tabancayla ateş edildi. Çevredekiler olayı 112 ve polis ekiplerine haber verdi. Sağlık ekipleri saldırıda yaralanan kişiyi ambulansla Ordu Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Olayla ilgili iki şüpheli ise gözaltına alındı. Olay yeri inceleme ekipleri çevreye şerit çekerek delilleri tespit etti. Silahlı saldırıyla ilgili soruşturma devam ediyor.
Efendim, Ünye ilçesinde uyuşturucu operasyonu gerçekleştirildi. Bir şüphelinin ev ve eklentilerinde araştırma gerçekleştirildi, operasyon yapıldı ve yapılan aramalarda dile kolay toplam 12 kilo 50 gram kubar esrar, 63 gram kenevir ve bir adet ruhsatsız av tüfeği ele geçirildi. Hem emniyet mensuplarımız hem de jandarma ekiplerimiz Ordu'da uyuşturucuya geçit vermiyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun talimatları eşliğinde bu operasyonlar artarak devam ediyor. İnşallah bu evlatlarımızı zehirleyen kişilere Allah da fırsat vermez ve bu kişiler evlatlarımızı zehirleyemez diye temenni ediyoruz. Fakat emniyet ekiplerimizde, jandarma ekiplerimizde bu kişilere göz açtırmıyor. Ordu'da her hafta başarılı operasyonlara bir yenisi daha ekleniyor. Onu da belirtelim. Ve düne gideceğiz. Dün maalesef Cumhuriyet Mahallesi'nde Eylül ayında denize giren bir üniversite öğrencisi boğularak hayatını kaybetti.
Üniversite öğrencisi boğularak can verdi. Altınordu Cumhuriyet Mahallesi'nde sahile giden üniversite öğrencileri 21 yaşındaki Niyazi Kılınç ve arkadaşı serinlemek için denize girdi. Bir süre sonra suda çırpınmaya başlayan Kılınç'ı kurtarmak için yanındaki arkadaşı yardım etmeye çalıştı ancak sonuç alamadı. Çevredekilerin ihbarı üzerine Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı arama kurtarma ekipleriyle deniz polisi bölgeye sevk edildi. Ekipler bölgede Kılınç'a ulaşmaya çalıştı. Bir süre sonra aramalar sonuç verdi. Kılınç'ın cansız bedenine ulaşıldı. Kılınç'ın cansız bedeni ekipler tarafından denizden çıkarıldı. Kılınç'ın cenazesi 112 acil sağlık ekiplerince Ordu Devlet Hastanesi morguna götürüldü.
Gencimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Efendim, bugün Fatsa'daydık. Fatsa ilçesinde belki de Türk televizyon tarihinde ender görünen anlara şahit olduk. Çünkü hatırlarsınız, Kurtuluş Mahallesi'nde belediye yol çalışması yaparken lahit tespit edilmişti. Ve bunun üzerine hem İl Kültür Turizm Müdürlüğü hem de Fatsa Belediyesi tarafından çalışma başlatılmıştı. Alan artık kazı alanı oldu. Yol çalışması değil, kazı yapılıyor o alanda. Ve daha önce iki lahit açılmıştı. Lahitlerin birinde gözyaşı şişesi, diğerinde ise bilezikli hatun diyor oradaki ekip. Bilezikler dahi bulunmuştu. Bugün üçüncü lahit açıldı. Diğerlerine göre daha da küçüktü ve o anları Altaş TV ekranlarından canlı olarak ekranlara taşıdık. Vatandaşlarımız, izleyicilerimiz o anları canlı olarak izleyebildiler. Heyecanlı bir gündü. Bakın o lahitten neler çıktı. Protokol üyeleri de oradaydı. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler, Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar, AK Parti Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız, İl Kültür Turizm Müdürü Uğur Toparlak da oradaydı. Bakın bugün o televizyon tarihinde ender görünen yayında neler yaşanmış izleyelim.
Fatsa ilçesi Kurtuluş Mahallesi'ndeki kazı alanında pazartesi günü heyecan zirveye çıktı. Alanda bulunan 3. Lahit de kazı ekibinin çalışmalarıyla açıldı. Çalışmaları Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler, AK Parti Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız, Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar da takip etti.
Fatsa'dan tarih fışkırıyor. Ve biz burada yeni bir lahti daha bugün sizlerin de huzurunuzda, basın huzurunda açtık. Naklen de yayın yaparak. Burası erken Hristiyanlık döneminde aynı zamanda bir yerleşim merkezi olarak kabul edilen bir yer. Manastırların olduğu, lahitlerin olduğu bir yer. Şu anda yaptığımız çalışmalarla bugün de bir lahit açtık. Burada çok ilginç bilezikler, cam parçalar, eşyalar ve diğer şeylerle karşılaştık. Bununla hem tabii tarihin gelişmelerine, daha belki gelişmelere ışık tutacak önemli bulgular bunlar. Dolayısıyla çıktıkça da bunu hem ülkemiz için hem dünyadaki gelişmeler için bunları sizlerle paylaşacağız. Bundan sonra da burayı bir arkeoloji müzesi haline getirip aynı zamanda tarih turizmine de açmak istiyoruz.
İnşallah burada bu çalışmalar biter. İşte buradaki tarih ortaya çıkar. Zaten bir sit alanı burası. Tarih ortaya çıkar. Sayın Bakanımın, Sayın Başkanımın liderliğinde buralar güzel bir şey olur. Sayın Başkanım yakın ilgileniyor her şeyiyle. İnşallah burada Fatsa tarihi de bir kültür merkezi olur diye düşünüyorum.
Burada belediyemiz tarafından yapılan yol çalışmalarında bir lahit mezara denk gelindi. Bununla birlikte çalışmaları durdurup hassas bir şekilde tarihçilerle, kültürcülerle detaylı bir kazı çalışmasına başlanıldı. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatları doğrultusunda çalışmalar çok hassas bir şekilde ilerliyor. Bugün ikinci bir lahite daha denk gelmiştik. Onun arkeologlar eşliğinde kazı çalışmalarında onun açılışını gerçekleştirdik. Birazdan hocalarımız zaten detaylı bilgi verecektir. Tarihimize sahip çıkmak, bölgemizde turizmi canlandırmak adına yapılabilecek her türlü çalışmaya Sayın Bakanımızın öncülüğünde aralıksız bir şekilde devam ediyoruz.
Lahit'in kapağının açılması ve tarihi eserlerin çıkarılması Altaş TV ekranlarından da canlı yayınlandı. Alanda bulunan 3. Lahit'te boncuklar ve kemik parçaları çıkarıldı. Eserler arkeologlar tarafından koruma altına alındı. 7 dönümlük alanda kazı çalışmaları aralıksız devam edecek.
Efendim yine olanla devam edeceğiz ama bir mesaj var sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki yaz ekranı sebebiyle uzun süredir ana haber bülteninde karşınızda değildim. Çok soran vatandaşlarımız oldu. Onlardan birisi de Çatalpınar ilçesindeki şehit babamız Adem abimizdi, Adem Güneş'ti. Şimdi bir kısa mesaj atmış. Hoş geldiniz hanemize demiş. Hoş bulduk diyelim şehit babamıza. Ellerinizden öpüyoruz, saygılarımızı sunuyoruz ve sizin vesilenizle tüm şehit ailelerimizi, şehitlerimizi rahmetle anarken şehit anne ve babalarımızın ellerinden öpüyoruz Adem abim. Bunu da seninle paylaştıktan sonra bültenimize devam edelim. Şimdi kazı alanında çalışmalar devam ediyor ki kazı alanı böyle çok küçük ya ileriyi çok fazla etkilemeyecek bir alan değil. Belki Fatsa'nın, Ordu'nun tarihini etkileyecek, belki de milyonlarca turisti Ordu'ya çekecek olan bir kazı alanından bahsediyoruz. Tam da bu noktada bugün Ordu İl Kültür Turizm Müdürü Uğur Toparlak bir açıklama yaptı. Ve bölgede Fatsa'daki Kurtuluş Mahallesi'ndeki kazı alanında antik kent bulmayı hedeflediklerini söyledi.
Şu anda kurtarma kazı çalışmaları devam ediyor. Öyle gözüküyor ki uzun bir müddet burada kurtarma kazısı yapacağız. Çünkü önemli eserlere ulaşıyoruz. Aynı zamanda yol güzergahı çalışması, yol çalışması devam edecekti. Onu durdurduk. Yaptığımız alan tamamen yol güzergahı. Özel bir mülkiyet yok. Devlete, kamuya ait bir arazi üzerinde çalışma yapıyoruz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Ordu artık tarihi anlamda önemli mesafe kat etti. Bir tarafta Kurul Kalesi'nin kazı çalışmaları, bir tarafta yine geçen ay gelen müsaadesi onaylanan, müsaadesi olan Cıngırt Kale kazı çalışmaları başlayacak. Yine bir tarafta Ünye Kalesi çalışmaları. Ordu aynı zamanda bir kültür kenti olma yolunda. Bu önemli kazılarla beraber Ordu yeni cazibe merkezi oluşturuyor. Hele hele şu içerisinde bulunduğumuz alan çok önemli. Şehrin tamamen merkezinde, denize 50 metre mesafede bu alanda umuyorum ki bir antik kent, önümüzdeki sondaj çalışmalarında bir antik kentle karşı karşıya geleceğiz. Yine yanında nekropolle karşı karşıya geleceğiz. Önemli bir kazı alanındayız. Biz bunların öncelikle gün yüzüne çıkarılması, öncelikle yerinde değerlendirilmesi, korunması için gerekli çalışmaları yapacağız. Yine müze uzmanlarımız 7/24 burada hem alanda çalışıyorlar hem koruma tedbirlerini de hem yerelde hem valilik olarak aldık.
Bundan sonra da hiç ara vermeden bir taraftan sondaj kazı çalışmaları devam edecek. O bitince de normal kazı faaliyetleri, üniversitemiz marifetiyle bilimsel kazı faaliyetleri de bundan sonraki süreçte devam edecek diye düşünüyorum.
Efendim gerçekten orada hummalı bir çalışma var. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Fatsa Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, İl Kültür Turizm Müdürlüğü, kazı heyetinin başındaki Kaan hocamız, orada araştırmacı Cevat Erbil hocamıza ve orada çalışan Fatsa Belediyesi işçilerine teşekkür ediyoruz. Çünkü orası tamamlandığında, kazı bittiğinde, gün yüzüne çıkartıldığında Ordu'daki çok ciddi destinasyon alanlarından birisi olacak. Gerek Kurul, gerek Cıngırt'a giden vatandaşlarımız kültür turizmi yapmak istediğinde buraya da gidebilecekler. İnşallah hızlı bir şekilde çalışmalar tamamlanır diye temenni ediyoruz. Ünye'yle devam edeceğiz. Şimdi bu tarz çalışmalar varken bir yandan da kaçak kazılar var. İşte onlar da bir bir jandarmaya yakalanıyor. Bu kapsamda Ünye ilçesinde kaçak kazı yapan 5 kişi gözaltına alındı ve suçüstü yakalanan kişilerin yanlarında dedektör, jeneratör, hilti, karot makinesiyle muhtelif kazı malzemeleri ele geçirildi. Bu tarz durumlarda aslında İl Kültür Turizm Müdürlüğü izinli kazılara müsaade ediyor. İzin aldığınız takdirde izinli kazı yapabiliyorsunuz ama kaçak kazı yaptığınızda da bu şekilde İl Jandarma Komutanlığı ekipleri sizi elense yakalıyor. Korgan'a gideceğiz. Korgan ilçesinde bir motosiklet uyarı levhasına çarptı ve devrildi. Kazada bir kişi yaşamını yitirirken bir kişi de yaralandı.
Ordu'nun Korgan ilçesinde motosikletin trafik levhasına çarparak devrilmesi sonucu bir kişi öldü, bir kişi yaralandı. Offroad yarışlarını izlemek için gittiği Korgan Yaylası'ndan dönen Selahattin Alaycı'nın kullandığı motosiklet, Çayırkent Mahallesi mevkisinde yol kenarındaki trafik levhasına çarptı. Devrilen motosikletin sürücüsü Alaycı ile arkasında yolcu olarak bulunan EP yaralandı. Alaycı, olay yerine gelen 112 acil servis ekiplerince yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. EP ise Korgan Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Efendim dün akşam Fatsa ilçesinde Gaga Gölü kenarında da bir trafik kazası vardı. Kazada 3 kişi yaralandı. Öte yandan kaza arkada seyreden başka bir araçtaki vatandaşlar tarafından saniye saniye kaydedildi.
Kaza göz göre göre geldi.
Acırım genç diyen acırım. Acırım genç diyen acırım. Acırım genç diyen dedim sana.
Allah Allah.
Ordu'nun Fatsa ilçesi Gaga Gölü mevkiinde dün akşam saatlerinde trafik kazası meydana geldi. Ard arda giden araçların arasından çıkan bir otomobil araçları sollamak istedi. Bu sırada karşı şeritten gelen hafif ticari araçla çarpıştı. Kaza yoldaki başka bir aracın içinde bulunanlar tarafından saniye saniye kaydedildi.
Acırım genç diyen acırım. Acırım genç diyen acırım. Acırım genç diyen dedim sana.
Araçta bulunanlar kazanın yaşanacağını adeta tahmin etti. O anlar şahit olanların yüreklerini ağızlarına getirdi.
Acırım genç diyen acırım. Acırım genç diyen acırım. Acırım genç diyen dedim sana.
Kazanın ardından olay yerine ambulans ekipleri sevk edildi. Yaralanan 3 kişinin ilk müdahalesi olay yerinde yapıldı. Yaralılar daha sonra Fatsa Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Acırım genç diyen acırım. Acırım genç diyen acırım.
22. dönem AK Parti Ordu Milletvekili Hamit Taşçı bugün hayat arkadaşını son yolculuğuna uğurladı. Hayatını kaybeden Birsen Taşçı, Fatsa ilçesi İslamdağ Mahallesi'nde düzenlenen cenaze töreniyle toprağa verildi.
Taşçı ailesinin acı günü. 22. dönem AK Parti Ordu Milletvekili Hamit Taşçı'nın eşi Birsen Taşçı hayatını kaybetti. Taşçı için Ordu'nun Fatsa ilçesi İslamdağ Külliye Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Cenaze törenine AK Parti Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar, Ordu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Akdoğan, ilçe belediye başkanları, siyasi parti temsilcileri, iş insanları, ailenin yakınları ve sevenleri katıldı. Birsen Taşçı için önce helallik alındı.
Annemize ahirete yönelik haklarınızı lütfen helal ediniz. Annemize yönelik ahirete taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz.
Ardından Taşçı için cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Yapılan duaların ardından Birsen Taşçı aile kabristanlığına defnedildi.
Cumhuriyet Halk Partisi ile devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi Ordu İl Başkanlığı'nda bugün basın toplantısı düzenlendi. Gündemde eğitim sistemi vardı.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Sekreteri Derya Gürsoy, eğitim sistemiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Gürsoy, çocukların eğitimi için ihtiyaç duyulan eksiklikleri giderme noktasında ellerinden geleni yapacaklarını ifade etti. Cumhuriyet Halk Partisi İl Sekreteri Derya Gürsoy, eğitim sisteminin en acil ihtiyaçlarından birinin de geleceğe yetiştiren öğretmenlerin temel sorunlarının çözüme ulaştırılması olduğunu ifade etti. Gürsoy, öğretmenlerin haklarını ve çalışma koşullarını yasal güvenceye kavuşturacak öğretmenler meslek kanununu çıkaracağız diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
İmkansızların doğrultusunda çocuklarımızın eğitimi için elimizi taşın altına koymaya hazırız. Yine söylüyoruz, yine söylüyoruz. Biz hazırız, geleceğimizi karanlıktan kurtaracağız. Teşekkür ederim.
Efendim, dilimiz önemli, Türkçemiz önemli. Bizim için çok önemli, gelecek kuşaklar için de aynı bu şekilde. Ve bu hafta Dil Bayramı. Ve özel bir okul tarafından bugün bir yürüyüş gerçekleştirildi. Öğrencilerin eline pankartlar verildi. Pankartlarda da yanlış yazılan kelimelerin doğru yazımı vardı. O pankartlarla başlayan yürüyüş valilikte son buldu.
Dil Bayramı kutlamaları kapsamında Ordu'da bir özel okul farkındalık yaratmak adına yazım hatası yapılan kelimelerin doğru kullanımına ilişkin oluşan pankartlarla Yeni Mahalle'den valilik binasının önüne kadar yürüyüş gerçekleştirdi. 9. ve 10. sınıf öğrencilerinden oluşan topluluk kelimelerin doğru kullanımıyla ilgili mesajlar verdi. Okul müdürü Özlem Erdem ve öğretmenler eşliğinde gerçekleştirilen yürüyüş Ordu Valisi Tuncay Sonel'i ziyaretle son buldu. Vali Sonel farkındalık yaratan bu yürüyüşü takdir ettiğini belirtti.
Hassasiyetinizden dolayı hem okul müdürümüze hem öğretmenlerimize hem size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Vali Sonel'i ziyaretin ardından İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Fatih Vargeloğlu'nu makamında ziyaret eden öğretmenler ve öğrenciler günün anlam ve önemine değindiler. Vargeloğlu ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Günün fotoğrafı bölümünde Tamer Gönül'ün objektifinden güzel bir ordu karesiyle sizlere veda ediyoruz. Tam da Yoros diye tabir ettiğimiz alan, o alana çok yakın bir noktadan çekilmiş muhteşem bir Altın Ordu fotoğrafı. Güneşli bir gün ve muhteşem deniziyle, yeşiliyle, Altın Ordu'yla sizlere veda ediyoruz. Yarın akşam ana haberde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.